Dünya büyük bir sahne ve her ülke kendi hikayesini kendi ritüelleriyle anlatır. Şimdi seni çok uzaklara, hiç duymadığın geleneklerin izine götüreceğim. 1. Fildişi Sahili. Ölümle dans edenler. Bazı yerlerde ölüm yas demek ama Fildişi Sahili'nde o bir kutlama. Cenazeler acının değil, sevginin dans ettiği birer şölene dönüşüyor. Çünkü onlar için ölüm başka bir hayata geçiş ve sevilen biri neşeyle uğurlanmalı gökyüzüne. 2. Tayland. Maymunlara ziyafet. Bir sabah Tayland'a gittiğini düşün. Meyve dolu sofralar, dans eden insanlar. Ama konuğun kim biliyor musun? Maymunlar. Her yıl Lopburi şehrinde düzenlenen festivalde yüzlerce kilo yiyecek sadece onlar için hazırlanıyor. Çünkü doğaya saygı burada paylaşmakla başlıyor. 3. Venezuela. Kiliseye giden patenli ayaklar. Caracas'ta bir sabah. İnsanlar patenlerini giyiyor. Sokaklar sessizce kayıyor. Noel sabahı kiliseye giden herkes patenle gidiyor. Çünkü bu gelenek inancı hareketle birleştiriyor. Ve o sabah şehir sadece dua etmiyor, dans ediyor adeta. 4. Tonga. Gövde, gurur, güç. Tonga'da zayıf olmak değil, güçlü ve iri olmak makbul. Büyük bir göbek, zenginlik. Geniş omuzlar, prestij. Bu adalarda beden bir aynadır ve aynada güzelliği herkes kendi biçiminde görür. 5. Yeni Gine. Sessiz acının izleri. Papua Yeni Gine'nin dağlarında ellerde eksik birer boğum vardır. Her kayıp bir parmakla anılır. Kadınlar acılarını keserek gösterir. Kan durur, zaman geçer. Ama o eksik parmak her şeyi anlatır. Çünkü bazı acılar sadece susarak anlatılır.